Allah'ım, ben de tüm kulların gibi aciz ve biçareyim. Elimden geleni yapsam da gücümün yetmediği her şeyden ancak ve ancak sana sığınır. Senden yardım dilerim. İçimden gelen bir dua ile haddim olmayarak yine kapındayım ya Rab. Hastalarımıza şifalar, borçlu kardeşlerimize edalar, dertli olanlarımıza devalar ihsan eyle. İzzet ve şerefinden şüphe olmayan Rabbim, günahlarımızı bağışla. Bizi dinine, sevdiklerimize ve ülkemize hayırlı kıl. Allah'ım, gönlümüzde var olanı ömrümüze hayırlı kıl. Hakkımızda hayırlı olup gönlümüze düşmeyeni gönlümüze düşür. El açıp yalvarılacak, istenecek tek kapı senin kapındır. Ey yücelerin en yücesi olan Allah'ım! Yoksulluktan, imansızlıktan, hayasızlıktan, zelil olup zillete uğramaktan sadece sana sığınır ve senden yardım dilerim. Beni ve tüm müminleri bela ve şerlerden koru Rabbim. Ya Rabbi, karşımıza seni unutturacak, sana olan ibadetlerden bizleri alıkoyacak insanlar değil, bize her daim seni hatırlatıp senin kapına getirecek kullarını karşımıza çıkar. Tüm dertlerimi sana arz ediyorum Allah'ım. Dualara icabet eden yüce şanınla dualarıma icabet buyur. Amin. Cumamız mübarek olsun.